Bir varmış, bir yokmuş. Uzun zaman önce uzak diyarlarda yaşayan bir padişah ve güzeller güzeli bir kızı varmış. Padişahın eşinin de bir odada kilitli tuttuğu Arap bir kölesi varmış. Bu köleye her gün bıkmadan, usanmadan gidip şu soruyu sorarmış. Ay güzel midir? Ben güzel miyim? Sen güzel misin? Diye sorarmış. Arap köle de hiç bıkmadan, usanmadan tıpkı padişahın eşi gibi aynı soruya aynı cevabı verirmiş. Her şey, herkes güzeldir dermiş. Günlerden bir gün padişahın güzeller güzeli kızı sarayın bahçesine hava almak için ve dolaşmak maksadıyla bahçeye çıkmış dolanıyormuş. Arap köle de camdan başını çevirmesiyle güzeller güzeli kızı görünce aşık olmuş. Demiş ki bu ne kadar güzel bir kız demiş. Hani biliyorsunuz padişahın eşi gelip her gün ona aynı soruyu soruyor ya. Yine aynı gün padişahın güzeller güzeli kızını gördüğü o gün padişahın eşi yine gidip Arap köleye aynı soruyu soruyor. Ay güzel midir? Sen güzel misin? Ben güzel miyim? Diye sorarmış. Arap köle bu sefer her zamankinden farklı bir cevap vererek ay da güzeldir, sen de güzelsin, ben de güzelim ama nar tanesi hepsinden güzeldir demiş. Padişahın eşi bu öfkeyi duymasıyla öfkeden kıpkırmızı olup domatese dönüşmesi bir olmuş. O kadar sinirlenmiş, o kadar sinirlenmiş ki Arap köleye kızını öldürmeyi düşünmüş. Hemen padişahın eşi kafasında şöyle bir plan kurmuş. Ormana gidip onu ormanda yalnız başına bırakacakmış. Gitmiş nar tanesine demiş ki hadi gel gezelim de ormanda biraz hava alalım sonra da sarayımıza geri döneriz demiş. Şimdi nar tanesi de hiç bu durumdan şüphelenmemiş. Tamam anneciğim deyip üstüne pelerinini alır alır almaz ormana doğru yola gitmişler. O kadar yürümüşler, o kadar yürümüşler ki güzeller güzeli nar tanesi çok yorulmuş ve bir ağacın dibine oturuvermişler. Yorulmanın verdiği uykuyla padişahın güzeller güzeli kızı nar tanesi uykuya dalıvermiş. Uyumuş ve bir anda sabah olmuş. Kalkmış bakmış ki anneciği yanında yok. Anneciği ormanda bir başına onu bırakıp gitmiş. Sağa sola bakınmış. Annesine ormanın içinde anneciğim, sultan anneciğim neredesin diye seslense de hiçbir cevap alamamış. Dakikalar, saatler böyle geçmiş. Sonunda ormanın içinde bir ses duymuş ve ağaçların arasından gidip bu sese bakmış. Bu sesin sahibi 3 tane avcı kardeşmiş. İlk başlarda bu avcı kardeşlerden çok korksa da sonunda cesaretini toplayıp avcıların yanına gitmiş. Başına bütün olup bitenleri anlattıktan sonra onu yanlarına alıp ona ağabeylik yapmalarını rica etmiş.
Bu üç kardeş geçimlerini de ormandan sağlamaktaymışlar. Ormancılık yaparak geçinmekte, karınlarını ise avcılık yaparak doyurmaktaymış. Bu üç kardeş aralarında hasbihal edip bu durumu masaya yatırdıktan sonra en sonunda nar tanesini yanlarına alıp ona ağabeylik yapmaya karar vermişler. Nar tanesini yanlarına almışlar ve gitmişler. Uzun bir zaman bu üç kardeş sabahları ormandan topladıkları odunları eve getirip avladıkları yemeği de getirip nar tanesine vererek karınlarını doyurup mutlu mesut yaşarlarken köyde bu üç kardeşin, bu üç avcı kardeşin güzeller güzeli bir kız evde tuttuğunu, bunun da aynı zamanda padişahın kızı olduğunu yaymışlar. Herkes bunu duymuş. Ama sultan annesi bu duruma hiç sevinmemiş. Çünkü sultan annesi uzun zaman önce nar tanesinin vahşi hayvanlara yem olduğunu düşünerek ondan kurtulduğunu sanmaktaymış. Bunu duyup öfkeden deliye dönen kötü kalpli anne hemen bir cadı bulmuş ve cadının yanına gitmiş. Durumu anlatmış. Demiş ki ben bu kızdan nasıl kurtulabilirim? Cadı da elindeki güzeller güzeli pırıl pırıl parlayan iki tokayı vererek demiş ki eğer bunları nar tanesinin başına saplayıp takabilirsen ondan sonsuza dek kurtulursun demiş. Sultan anne bunları hemen alıp saraya doğru yola çıkmış. Sarayda eski püskü, çarşafları üstüne geçirerek dilenci kılığına da girip yanına da bu iki tokayı alarak nar tanesinin evine doğru yola çıkmış. Sormuş, soruşturmuş. En sonunda da nar tanesinin yaşadığı evi bulmuş. Fakat unuttuğu bir şey varmış. Nar tanesini bu üç kardeş köylülerin kötülüğünden korumak için onu eve kilitleyip öyle işe giderlermiş. Nar tanesi de kapıyı kimse açamazmış. Bu kötü kalpli sultan nar tanesinin evini bulup gidince kapıyı çalmış. Ah güzel kızım, kapıyı aç da sana bu güzel tokaları vereyim demiş. Nar tanesi demiş ki hayır ben bunları alamam demiş. Çünkü kardeşlerim kapıyı benim üstüme kilitleyip öyle gitmişler demiş. Tabi bunlar anlatırken de kapının o küçük deliğinden bakarak söylüyormuş. Kötü kalpli sultan demiş ki tamam kızım, beni içeriye almıyorsun ama bari yaklaş da şu delikten tokaları senin kafana takayım da öyle gideyim bari demiş. Aldıklarımı da sen kardeşlerine verirsin demiş. Kötü kalpli sultanın o delikten nar tanesinin saçına o iki tokadan ikisini de takmasıyla birlikte nar tanesinin bayılıp orada ölmesi an meselesi olmuş. Akşama doğru üç avcı kardeş eve gelip de kardeşlerinin yerde ölü olarak yattıklarını görünce çok üzülmüşler, ağlayıp sızlanmışlar. Ama en sonunda akılları başlarına gelince kardeşlerini altından bir tabuta koyup onu da alıp iki dağın tepesindeki iki ağacın arasına koyarak geri gelmişler.
Gel zaman git zaman uzak yerlerde yaşayan bir şehzade de varmış. Bu şehzade yine çıktığı bir av gezinmesinde bu altın tabutu görmüş. Gidip altın tabutu açıp bakınca güzeller güzeli nar tanesini görünce aşık olmuş. Nar tanesinin tabutunu alıp saraya doğru yola düşmüş. Şehzademiz bu altın tabutu odasının içine koyup her gün akşamları bu kapıyı odasının kapısını kilitleyip altın tabutun içinde yatan ölü nar tanesiyle konuşarak zaman geçiriyormuş. İş bu ya, şehzademizin babası da o seneki sefere gidemeyeceği için oğlunu görevlendirmeye karar vermiş. Oğlunu demiş ki, oğlum ben hastayım, sen bu sefere git demiş, benim yerime oraları fethet gel demiş. Şehzademiz de babasına karşı gelemeyeceği için tamam babacığım demiş ve yola düşmüş. Unuttuğumuz bir şey de var ama şehzademiz aynı zamanda nişanlıymış da. Şehzademiz hazırlıklarını yapıp savaşa gittikten sonra nişanlısının her gün odaya girip kendi kendine konuştuğunu, birileriyle dertleştiğini duyan nişanlısı hemen odaya gidip şehzadenin odasına gidip içeride kimin olduğunu öğrenmeye karar vermiş. Şehzadenin hizmetçileri her ne kadar şehzadenin katiyen içeriye kimsenin girmemesini emrettiğini söylese de nişanlısı bunu dinlememiş. Hemen kapıyı açtırıp içeriye girmiş. İçeriye girince de altın bir tabutun içinde güpgüzel bir kızın yattığını görünce öfkeden deliye dönmüş. Kimdir bu kız? Niye buradadır deyince şehzadenin hizmetçilerinden hiçbiri cevap verememiş. Şehzadenin nişanlısının gözüne bir anda nar tanesinin saçında takılı duran o pırıl pırıl parıldayan tokalar çarpmış. Nar tanesinin başından tokaları almasıyla nar tanesinin bir kuş olup uçması an meselesi olmuş. Şehzadenin nişanlısı kızdan kurtulduğu ve elinde de böyle iki tane güzel tokanın olduğunu fark edince hem kızdan kurtuldum hem de elimde iki tane güzel tokam oldu diyerek bu sorunun ortadan kaldırıldığını inanmış. Gel zaman git zaman bir süre sonra şehzademiz seferden geri dönmüş ve olup biten her şeyi öğrendikten sonra çok sinirlenmiş, çok üzülmüş. Artık savaş bittiği için de padişahımız hemen düğün hazırlıklarına başlanması gerektiğini söylemiş ve çok kısa bir süre içinde şehzade ile nişanlısı dünya evine girerek yaşamaya başlamış. Tabi bu sırada nar tanesi de kuş olup uçtuğu için her gün şehzadenin sarayının bahçesine gelir, bahçıvana sorarmış. Şehzadeniz bugün nasıllar diye sorarmış. Bahçıvan da cevap verirmiş. İyiler, hali sıhhati yerindedir diye cevap verirmiş. Nar tanesi kuş da ona cevap verirmiş. Allah sağlık sıhhat versin, bu konduğum ağacın dalları da kurusun, çiçekleri solsun dermiş. Gel zaman git zaman kuş her gün başka bir ağacın dalını kurup aynı şey dediği için yakında Şehzadenin sarayının bahçesinde hiç ağaç kalmayacak derecede bütün ağaçlar kurumaya başlamış. Bahçıvan da bu durumla başa çıkamayacağını düşünerek şehzadeye bütün olup biteni anlatmış. Şehzade bu duruma çok heyecanlanmış ve hemen bir kapan kurulmasını söylemiş. Her yere kapanlar kurulduktan sonra kuş yakalanmış ve altın bir kafese koyulmuş. Ama şehzadenin eşi bu kuşun o güzeller güzeli kız olduğunu öğrenince, öğrenmeyi de geçin, onun kuş olduğunu ilk gören kişi şehzadenin eşiydi zaten. Hemen kuşu görür görmez tanıyınca onu alıp boğazını böyle büküp sonra da bahçeye pencereden atıvermiş. Ama kuşun kanının döküldüğü her yerde güller açmış. Bahçıvanımız bahçeyi düzenlerken bahçıvanın eşi de bir gün çıkmış, böyle güzel güzel çiçekler toplayıp evindeki vazonun içine koymaya karar vermiş. Bütün güzel çiçeklerden toplamış ve kuşun kanadının damladığı yerlerden çıkan güllerden birini almış. Gel zaman git zaman bütün diğer çiçekler solarken vazodaki o kırmızı gülün taptaze kaldığı, canlılığını hiç kaybetmediği, mis gibi koktuğunu fark etmiş. Bahçıvanın eşi gülü alıp böyle içine derince diye çekince gül bir anda kuş olup kanatlanıp uçmuş. Kuş olduğunu görünce bahçıvanın eşi dilini yutma derecesine gelmiş ama kuşta şöyle bir şey fark etmiş. Tam tepesinde elmas gibi parıldayan bir tüy varmış. Daha yakından bakınca aslında bunun bir elmas olduğunu fark etmiş ve hemen onu oradan almak istemiş. Kuşun başından o elması çekmeye çalışırken kuşun bir anda güzeller güzeli nar tanesine dönüştüğünü görünce şaşkınlıktan adeta aklını kaybedecek seviyeye gelmiş. Nar tanesi bahçıvanın eşine başından geçenlerin hepsini, olup bitenlerin hepsini anlatıvermiş. Bunların hepsini anlatıverince de bahçıvanın eşi hiç vakit kaybetmeden gidip bunların hepsini şehzadeye anlatmış. Şehzade sabırsızlıkla nar tanesinin yanına gelmiş. Hemen nar tanesinin yanına gelince de nar tanesi başından bütün olup biten, başından geçenlerin hepsini anlatıvermiş. Şehzade nar tanesini yanına alarak saraya geri dönmek için yola düşmüş. Bu yolda yürürlerken kocaman bir maymun görmüş şehzade. Bu maymunu yakalamak için maymunun peşine düşmüş ve nar tanesine de şu ağacın orada dur, ben birazdan geleceğim deyivermiş. Şehzade uzun bir süre maymunun peşinden gitmiş. Nar tanesi de o ağacın altında kıvrılıp uyumuş. Tabii tüm olup bitenlerin Kulağına gitmesi zararlı biri varmış. Kötü kalpli sultan annenin kulağına gitmiş bu olup bitenler ve nar tanesini aramaktayken tesadüfi bir şekilde o ağacın altında uyuduğunu görmüş. Hemen yanına gidip onu öldürmeye karar verse de uzaktan şehzade onun nar tanesinin yanında olduğunu görmüş ve hemen yanına gitmiş. Demiş ki sen ne yaparsın nar tanesinin başında demiş. Kötü kalpli annesi de durum anlaşılmasın, nar tanesini rahatça öldürebilsin diye hemen şehzadeye yalan söylemiş. Demiş ki hasta olmasın, sağlığına, sıhhatine bir zarar gelmesin diye onun başında beklerim demiş. Şehzade de bu duruma çok sevinmiş ve onu ödüllendirmeye karar vermiş. Demiş ki bizimle saraya gelebilirsin, bizimle birlikte sarayda yaşarsın demiş. Gözlerini açıp şehzade ile kötü kalpli annesinin konuştuğunu gören nar tanesi gizlice hemen şehzadeye bütün olup bitenleri, annesinin aslında kötü kalpli bir kadın olduğunu anlatınca şehzade hiç çaktırmadan onu da saraya alıp yola düşmüşler. Saraya geldiklerinde şehzadenin karısının nar tanesine yaptığı kötülükleri, annesinin ona yaptığı kötülükleri onlara hatırlatıp onları cezalandırmış. Nar tanesiyle şehzademiz de hayatları boyunca musmutlu bir hayat yaşayıp saraylarında mutlu, huzurlu bir şekilde ömür geçirmişler.